Merhabalar, Hotel İçkale Satın Alma Müdürü Ergün Mert ben. Hotel İçkale'de olmak bana göre bir ayrıcalıktı ve doğru yerde olduğuma da inanıyorum. Hotel İçkale'de 15 yıldır bulunmaktayım. Belki de 15 yıllık iş hayatımdaki ilk iş deneyimim diyebilirim. Otel İçkale'ye gelmek, her gün ayrı bir heyecanla gelmek, ayrı ayrı heyecanlar yaşamak benim için çok farklıydı ve farklı olmaya devam ediyor. Bugüne kadar hep turizme yön veren bir otel olmaya çalıştık. Bundan sonrası için de yön vermeye devam edeceğiz. Çok güzel anılarım oldu. Çok eğlenceli günlerimiz de oldu. Çok çabalayıp zafere ulaştığımız günler de oldu. Ve bunların hepsinden ayrı ayrı heyecan duydum. Ve her gün bu otele gelirken insan ailesinin yanına nasıl koşarak gidercesine ben de aynı şekilde koşarak gelmeye çalıştım. Ve bu otele her gün yeni bir heyecanla gelerek, her gün bir zafere ulaştığımı hissederek otelden çıktım ve yeni bir güne başlamış oldum.